Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Derbi haftasıyla bu hafta karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Özellikle son haftaları kazanarak geçti. Özellikle Fenerbahçe Hatay deplasmanındaydı. Ve son 30 dakika gerçekten çok zor bir rakip. Yani özellikle bu Penza'nın önderliğinde gerçekten Hatay bayağı bir baskı kurmuştu Fenerbahçe karşısında ama Fenerbahçe şansıyla da Altay'ın büyük mücadelesiyle de maçı kazanmayı bildi yani.
Bir de şey var. Yeni yeni oyuncusu çok iyiydi Fenerbahçe'nin. Siyah formalı var ya, müthiş oynadı.
Değiniriz abi o konuya özellikle ama ben katılmıyorum o dediğin cümleye.
Çok iyi oynadı yani.
Yani <laughs> son 30 dakika hiç Fenerbahçe'ye yakışmayan bir futbol oynandı gerçekten. Hatay'a gerçekten iki pas yapamadık yani. Zor bir maçtı zaten. Özellikle 2-1 öne geçip yani 2-0 öne geçip de bu şekilde yani paslanmak gerçekten Fenerbahçe'ye ben yakıştıramıyorum. Özellikle bu kadro kalitesinde. Fenerbahçe şu an yendi. 3 puanı aldı ve artık derbiyi konuşmaya başladık ama çok da büyük bir kayıp verdi bence Fenerbahçe Hatay deplasmanında. 3 puandan çok Gustavo'yu şu an herkes konuşuyor. Özellikle Galatasaray maçında çok önemli bir faktör Gustavo'nun oynaması. Ki Hatay maçında bunu son 30 dakika üzerinden de gördük zaten. Gustavo'nun nedenle önemli olduğunu. Benim maçla ilgili tahminlerim olacak. Önce ben İbrahim abi atayım topu. Çok ufak bir değin abi istersen Hatay maçına. Sonra da Fenerbahçe Galatasaray derbisini, Galatasaray'ın Başakşehir maçına değinip konuşalım.
Ya şimdi şöyle, Fenerbahçe Hatay maçı evet yani izlemesi keyif, mükemmel bir maç oldu. Fenerler kanser oldu ama biz keyif aldık yani. Ulan ha oldu ha olmadı falan. Neyse o başka bir konu. Galatasaray Başakşehir maçı.
Üzüldün ama değil mi abi?
Ya şöyle üzüldüm. Sonuçta inanılmaz bir futbol var Hatay tarafında. Yani ha gol oldu ha gol oldu diyecek bir pozisyon var. Dönüyor bir şekilde bir yerden. Dolayısıyla ister istemez insan o kadar futbol, o kadar şey emeğe acıdı tabii yani. Son dakika penaltı bence o da verilmedi. Neyse gün sonunda Fenerbahçe inanılmaz bir mucizevi bir şekilde bir 3 puan aldı. Cebine koydu döndü. Yani hiç beklemediği bir 3 puan aldı geri döndü. Sonuç önemli gün sonunda. Yani maç maç oldu.
Abi altın değerinde derler ya.
Bir
Derbi öncesi
altın falan değil abi. Bu altın değil. Bu pırlanta, bu zümrüt anka, bu başka
yani
Çok kritik bir galibiyet bence.
bir şey yani.
paha biçilemez.
Bu başka bir şey yani. Yani
Ya Hatay deplasmanı zaten zordu da 30 dakikalık oyunu görünce
bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe Hatay deplasmanı kazanarak Fenerbahçe Galatasaray derbisindeki mağlubiyeti cebine koydu. Bak şöyle söyleyeyim ya, çok ne söylüyorum. Yani Hatay maçını kazanarak Galatasaray Fenerbahçe derbiye yenilse bile puan problemi olmayacak seviyede maça
yani.
Aynen, güzel kredi oldu.
çıkacak yani. Aynen öyle. Galatasaray üzerine dönersek Başakşehir biliyorsun bir önceki hafta Hatay'dan 5 yiyen 5 yedi. Hocası Okan'la yollar ayrıldı.
Aykut Kocaman, sevdiğimiz adam, ulu insan,
Sahalara geri döndü Aykut Hocam.
sahalara geri döndü. Bizim maçta geri dönüyor olması mükemmel bir şey bizim için. Biz açıkçası Galatasaray olarak Aykut Kocaman takımları böyle 3-5 atmak seviniyoruz. Konya'dayken atıyorduk 4-5 tane, keyifli oluyordu. Şimdi Başakşehir'e geldi. Sağ olsun orada da bir güzel oldu. Yani Galatasaray kötü, yani şöyle moral olarak çökmüş bir Başakşehir vardı. Moral olarak, oyuncu olarak, oyun kalitesinden bahsetmiyorum ama Galatasaray aynen moral olarak kötü bir Başakşehir vardı.
Tabii Başakşehir şu an çok kötü ya.
Galatasaray'da bunun mütevellit derbi öncesi mutlaka kazanması gereken içeride oyun için önemli bir maçtı.
Kazanmayı bildi sonuç olarak.
İlk yarı çok böyle koyu şey yaptı Başakşehir'e. İnanılmaz bir savunma yaptı. Oynamadı. Buna rağmen penaltı yakaladı ki penaltıyı da hani komik ötesi bir şey penaltı. Yani o ona penaltı niye çaldılar hala kimse anlamadı. Ben anlamadım şahsen yani. Yani elinin saçına
Abi bu sene çok örneği var. Öyle yani o tarz pozisyonlar çalıyorlar abi.
abi dirsek yok. Yüzüne gelen bir darbe yok. Elinin yüzüne tepesine el geldi diye penaltı mı olur? Yani buna penaltı veriyorsan böyle bir şey yok. Neyse.
Abi ikili mücadelede veriyorlar yani bu sene.
Çok şükür Muslera'mız var. Abi çok şükür Muslera'mız var. Tamam yani hamdolsun. Muslera faktörüyle ilk yarı böyle tam bitiyor derken Donk çıktı piyasaya. Abi yani futbol
Benim sabahında dog dediğim bir günde.
tarihinde az görülür bir orta yaptı. Yani ve Başakşehir'in defans hattı mükemmel dizilmiş. O kadar doğru dizilmiş ki 6 tane adamın, yani 6 tane adamın arkasına orta yapma inanılmaz bir orta gitti oraya.
Aykut Hoca varlığını belli etmiş hemen.
Ya Doğan konu belki 100 defa denese orta oraya gitmez gibi hissediyorum ya.
O da olabilir. Ne dersen de hepsi olabilir ama mükemmel bir ortayla, mükemmel bir golle devre arasına 1-0 önde girince rahat oldu. İkinci yarı tabii Başakşehir daha rahat açılmaya başladı ister istemez. O zaman 2 oldu, 3 oldu. Maçı kopardık. Bu noktada şunu söylemekte fayda var. Onyekuru etkisi iki maçtır net bir şekilde Galatasaray'da görüldü.
Net.
Sıkışan oyunda hemen etkisini gösteriyor. Adam geçmede, defans arkasına sarkmada.
Farkını hissediyorum ya. Tam TR top bence ya.
Çok, çok net.
Sezon başında gelmiş olsaydı demek ki daha farklı şeyler olacakmış yani.
Tabii ki, tabii ki. Bizim içeride açamadığımız Antalya Kayseri maçlarını hatırlarsanız hani diğer maçlara geçtik.
Ya geçen sene gitmese bile bence çok büyük fark yaratırdı. Bırak bu seneyi.
Aynen öyle, haklısın. Ama Onyekuru'nun inşallah
Toparlayıp da derbiye geçelim abi istersen. Yani ikisi de kazandı bir şekilde.
evet yani
Yani Fenerbahçe çok daha zorlanarak kazandı. Başakşehir'e karşı Galatasaray biraz daha rahat kazandı. Yani ikisi de 3 puan olarak sonuçta derbiye geldi. Benim hani artık bundan sonrasını konuşmak açıkçası bence önemli. Fatih'in düşüncelerini çok merak ediyorum. Hani derbi nasıl derbi bekliyor? Fenerbahçe'nin kadrosu tamam genişti ama hala orta sahayı kuramıyor Fenerbahçe taraftarı ve yani şu an bütün spor medyası bunu konuşuyor Guztavo üzerinden. Sence nasıl bir çıkacak ve maçla ilgili düşünceleri nelerdir?
Yani tabii Gustavo'nun yokluğu şu inanılmaz korkutuyor bizi. Hatta son senelerde, son 10 senede belki de en çok Alex'in yokluğu bizi korkuturdu bu kadar.
Şimdi Gustavo'nun yokluğu da Hatay maçının ikinci yarısı felaket bir Fenerbahçe izledik. Yani bu Guztavo olmadığı için bu kadar Fenerbahçe orta sahası dirençsizdi. Derbide de olmaması takımı kesinlikle etkileyecektir. Ama yapacak bir şey yok. 11-11 oynanıyor futbol. Ona göre planını yapıp, ona göre hazırlanıp, ona göre çıkarsan sahaya yine ben hani önceki senelerdeki gibi kısıtlı
Ya bir kere de her şeyden önce derbi yani zaten.
kesinlikle derbi. Yani Guztavo olmaz. Yani geçmiş senelerde de oldu aynı şeyler. Guztavo geçen sene de yoktu mesela. Sonucu bizim için hüsrandı ama. Yani derbilerde
20 yıl sonraki galibiyet geldi yani.
bir oyuncu, yani tek oyuncunun bu kadar etki etmemesi gerekiyor normal şartlarda ama isim Guztavo olunca bence yeri dolmayacak tek oyuncu. Bence Türkiye'de herhangi bir takımda olsa yine yeri her halükarda bence dolmaz.
Ya sistem takımlarında her oyuncunun yeri dolar da Fenerbahçe'de şu an gerçekten dolacağını düşünmüyorum yani sistem.
Ya Fatih, ya ben de Emre'ye katılıyorum.
Evet.
Şimdi yeri dolmaz derken şöyle, Guztavo varken başka bir şey oynuyor olabilirsin. Evet ama Guztavo yoksa da başka bir şey oynaman lazım yani.
Yani Fenerbahçe'sin elindeki kadro kalitesi ve kadro standartı şu an kimsede yok.
Ya şöyle söyleyeyim. İyi bir Ozan, yeni aldığın İrfan'ın sakat olmaması, atıyorum önde Pelkas'ın mesela sakat olmasa mesela Gustavo'ya o kadar çok alamazsın zaten.
Tabii aynı anda hem Pelkas hem Gustavo'nun olmaması büyük dezavantaj Fenerbahçe için bence.
Tabii şimdi Guztavo yok orada. Tamam, Gustavo'nun yokluğuna eyvallahı şöyle dersin. Formda bir Sosa olur. Formda falan istemiyorum. Normal herhangi bir oynayabilen bir Sosa olur. Atıyorum Ozan'ın formda olur veya yine normal oynasın. Mert Hakan çok kötü. Yani hepsi kötü olunca orada sadece Gustavo'ya bel bağlıyorsun. O da olmayınca üzülüyorsun tabii. Yani endişeleniyorsun.
Bence aslında şu konuda haklısın. Mevzu Gustavo olmaması değil sadece.
Tabii tabii.
Diğer adamların da olmaması.
Pelkas'ın olmaması.
Hani Gustavo'nun yerine oynatan adamların da hem formsuz olması hem diğerlerinin de olmaması. Yani tek başına Guztavo
Tabii.
Tabii sezon başında Sosa herkes ilk 11 yazarken bugün Sosa'dan hala faydalanmış değiliz.
değil mevzu.
Mert Hakan'dan çok büyük beklenti vardı. Mert Hakan hala Fenerbahçe'de oynadığının farkında değil. Hala tam olarak ne yaptı belli değil sahada.
Abi İrfan Can
Bugün konuşurken
4 haftada bence gerçekten düşüşte. Hani Fenerbahçe yükselişe geçti ama Ozan Tufan'ın son 3 haftada bence düşüşte. Benim düşüncem
Ozan ve Mert Hakan'a şunu söylemek istiyorum. Ozan yeni gelen, geçen sen söyledin, İrfan transferinden etkilendi dedin. Geçtiğimiz haftalarda böyle ilk 10. haftalarda falan Fenerbahçe TV yayınlarında falan da böyle yüzü falan fazla gülmüyor. Ozan çok çabuk etkileniyor bunlardan.
tabii psikolojik olarak öyle bir oyuncu.
İçeride ne oluyor bilmiyoruz. İşte belki bir yurt dışı transferi olacaktı. Bir pürüz çıktı, bir şey oldu. Ozan çok çabuk etkileniyor bunlardan. Performans çok çabuk düşüyor. Mert Hakan konusuna gelince de zaten yazın çok inanılmaz böyle bir süreçten geçti Mert Hakan.
ülke karıştı ya. Abi ülke karıştı ya.
Yani çok inanılmaz bir süreçten geçti Mert Hakan. Daha sonrasında işte Bir mesajını ifşaladılar. İşte Fenerbahçe hakkında Galatasaray maçından sonra attığı bir mesajını ifşaladılar. Sonra bir de üstüne sakatlandı, geri döndü. Kendini Fenerbahçe taraftarına bir ispat etme çabasında sürekli. Yani evet.
Kanıtlamak istiyor ama elinden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyor ama o kadar da yetenekli bir adam değil zaten.
Tabii. Ekstra bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani neydi? Futbol basit oynanan bir oyun. Yani önemli olan onu oynamak işte.
Zor olan, zor olan.
Ya Hatay maçında bir tane pozisyonu var. Topu 30 metre sürüyor. Yani yanında adam var, sağda var, solda var.
Evet. Sürekli ekstra şeyler denemeye çalıştığı için bu sefer de batırıyor. Batırdığı için göze batıyor. Aslında normal oyununu oynasa, stabil oynamaya çalışsa daha performansı artabilir Mert Hakan'ın.
Yani Mert Hakan için bence Galatasaray maçı kritik bir eşik olacak yani bugün.
Ben şöyle söyleyeyim Mert Hakan konusunda. Ben Mesut geldikten sonra demiştim ki teşekkür ederiz Mehmet Mert Hakan'a geçmiş olsun demiştim. Üstüne İrfan geldi. 6 tane adam oldu orada. Guztavo hariç 6 kişi oldu orası.
Ya işte abi öyle bir durum ki bak Guztavo, hani tamam Guztavo artı bir adam da şimdi öyle bir durum ki bak işte hani şu an mecburuz yani artık yani.
Abi bak şunu demeye çalışıyorum. Ozan, hayır tamam hani Ozan'ın morali bozuldu diyorsunuz ya İrfan Can transferine.
Yetmiyor yani.
Mert Hakan'ın bozulmadı mı? Hani Mert Hakan öldü.
Ya tabii ki bozuluyor ama yani Ozan'ın
Bak Mert Hakan'ı tabuta koydunuz yani. Öyle Mert Hakan'ı tabuta koydunuz yani. Selası oldu.
şöyle bir konusu var. Şimdi herkes yani İrfan transferinde şu konuşuldu. Hani İrfan'ı Fenerbahçe bu kadar istiyorsa Ozan kesin gidiyor konusunda bir görüş vardı. Hani acaba şunu merak ediyorum. Hani Ozan'a şöyle bir şey denildi mi? Hani sen gideceksin biz İrfan'ı alacağız ama Fenerbahçe planı mıydı yoksa Ozan'ı tutalım İrfan'ı da mı alalım var mı? Onu gerçekten arka planı bilmiyoruz.
Arka plan belli de neyse birader.
Ama bence Ozan da İrfan da şu an Fenerbahçe'ye net ve net lazımlar yani. Özellikle Gustavo'nun olmadığı senaryoda özellikle yani yok lazımlar.
Ve Fenerbahçe'nin İrfan'ı niye aldığının sebebi belli de neyse. Çok dert değil.
Onun sonra transfer videosunda konuşuyoruz. Benim derbi tahminimde defans hattının değişmeyeceğini düşünüyorum ben. Nazım Caner bekleriyle Zalai
Bir şey diyeceğim. Novak mı oynar, Caner mi oynar?
Caner oynar. Bu sefer Caner'i kesmeyecek. Yani kesin ve kesin kesmeyecek yani. Derbi maçında, Beşiktaş maçında kesmişti galiba, tam hatırlamıyorum.
Daha önce yaptığı yine yapabilir bence.
Bence yapmayacak. Caner'i kesin oynatacak.
İnşallah.
Gökhan'ı kesti zaten. Nazım oynuyor artık. Zalai Serdar çıkacak. Yani son dakika bir değişiklik olmazsa benim beklentim hani Sosa tam belli değil çünkü hala tam olarak hazır mı onu da bilmiyoruz ama bugün antrenmanlarda bayağı bir hani fotoğraflar da paylaşıldı. Hani oynarsa belki ikinci yarı girer ama Ozan, Mert Hakan başlayıp önündeki adamı çok merak ediyorum kim oynayacak.
Emre bir şey söyleyeceğim. Emre onu soracağım. Sosa da oynamazsa üçüncü adam kim olacak ki?
Ya şöyle bir düşüncem var. Sosa Ozan yapıp önündeki adamı işte yani oraya Valencia'yı ofansif ortası olabilir, Osayi olabilir. Yani onlardan birini orada değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Benim attığım kadro çok mu imkansız ya?
Da hazır şu an. Valencia diye oynuyor. Son zamanlarda Thiam da fena değil. Her maç neredeyse gol atıyor.
Osayi de çok hızlı bir başlangıç yaptı. Hani Ozan, Mert Hakan önünde üçlü bir şey, Samatta önüne koyup belki daha hücumcu bir şekilde çıkabilir ama zor.
Ben yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Ben daha başka bir şey söyleyeyim. Eğer Fenerbahçe'de Sosa oynamazsa eğer, bak Sosa ile başlamazsa Fenerbahçe orta sahası.
Oraya kesin bir adam gelecek ama o üçlüden bir yani. O şeyden.
Abi tamam, oraya bir adam gelebilir. Problem o değil ki. Problem şu, oraya orta saha bir adam gelmezse, Sosa olmazsa eldeki kadro gereği Fenerbahçe geriden çıkışlarda inanılmaz problem yaşar. İnanılmaz. Topu muhtemelen ayağa değil uzun çıkmaya başlayacak.
Tabii bu sefer uzun oynayacak ileriye dörtlüye.
Yani uzun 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 oynayıp orta sahaya bırakarak topu oynamaya başlayacak. İleride basmaya çalışacak. Basıp topu buraya getirmeden oynamaya çalışacak ki bu da çok sürdürülebilir ve sürekli yapılabilir de bir şey değil. Sürekli önde basması gereken bir pozisyona çevirecek. Oyun aklı
Ben özellikle Galatasaray'a karşı bu taktiğin hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum. Hani
yani Galatasaray özellikle
Ozan Sosa oynar bence bu.
abi eğer Pelkas olsaydı topu ayağına alıp çok güzel oyun kurabilirdin.
yani
Ben Mesut Özil şu an 45 dakika oynayabilirdi. Çok rahat oyun oynardın.
aynen öyle.
Ama şu an senin Ozan da Mert Hakan da topu alacak, oyun kuracak.
Yani evet, oyun lideri anlamında
Olmadı. Galatasaray maçında karşısında Galatasaray bu kadar derbi hırsıyla geldikten sonra imkanı yok, bunu aşamazlar.
yani oyun lideri anlamında aynen oyun lideri anlamında çok büyük problem yaşar Fenerbahçe.
Kesin Sosa lazım.
Yani direnç gösterebilirsin. Ozan'la Mert Hakan Yandaş mükemmel bir ne bileyim tempo yapabilir, basabilir, kabul ediyorum. İşte insanüstü bir hırsla oynayabilir ama ve lakin oyun aklı öyle bir şey değil ya. 3 pasta canı çıkar hepsinin. Hani geriden
Ya işte ben
Şöyle
çıkamamak başka bir problem olabilir.
birkaç haber daha okuyorum. Hani ne kadar gerçek bilmiyorum ama Novak'ın oynadığı senaryoda Caner'in orta sahada oynama gibi ihtimal düşünülüyormuş ama ne kadar gerçek olur bilmiyorum.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Caner yani bir Galatasaray olarak söyleyeyim. Umarım Caner oynar yani. Yani bir Galatasaray
Yani bilmiyorum nasıl bir çıkar ama Sosa gerçekten çok belirleyici bir durum olacak maçla ilgili.
Sosa oynar ya. Bence Sosa'nın bir sakatlığı yok zaten. Bir önceki maçta zaten Hatay maçında da 11 oynayacaktı Sosa.
Ya sakatlığı yok da karşında ligin en az gol yiyen takımı ve şu an formda bir Galatasaray var.
Abi oynayalım abi o zaman.
Ve Galatasaray var.
10 kişi oynayalım o zaman. Orada kimse oynamasın.
Yo, oraya kesin bence Sosa olmayacaksa kesin ve kesin o saydım o Valencia, o Sahi veya işte Thiam'dan biri geçecek yani.
bir şey söyleyebilir miyim?
Ya benim söylediğim kadro çok mu imkansız bir kadro ya?
Bir şey söyleyebilir miyim? Ozan'la Mert Hakan Yandaş'ın arkasına daha önceki yıllarında Fenerbahçe'ye Trabzon'a gelmeden önce ön libero oynamış Novak oynayamaz mı abi?
Novak. Novak oraya koymak demek Fenerbahçe'nin bütün hücum akrasyonunu bitirmek demek abi, ben sana söyleyeyim.
Nereye?
Çünkü Novak koydun 6 numaraya Caner, hani Ozan'la Mert Hakan bu sefer ofansif tarafta yine o kadar etkili olamayacak ki.
Abi zaten abi en azından arkada daha sert, daha derli toplu olabilirsin. Kapattığın zaman abi Huni'yi kapattığında daha iyi olabilirsin.
Novak sert bir oyuncu değil ki abi. Novak hiçbir zaman sert bir oyuncu olmadı. Değil yani Novak.
Oynamış daha önce söylüyorum. Onu demeye çalışıyorum.
Abi Sosa'nın ölüsü Novak'tan daha iyi oynar orada.
Daha en az oralarda oynamış.
Fenerbahçe taraftarına, kulübüne, tarihine, her şeyine hakaret olur Novak'ı orada oynatmak.
Abi
Tabii tabii Novak orada oynamaz.
Fatih eğer Sosa'yı sahaya çıkarabiliyorsanız problem yok zaten kardeşim.
Ben şöyle bir şey daha biliyorum.
Abi Sosa çıkar ya sahaya.
Şu ihtimal de var. Hani ihtimaller dahilinde bu.
3-5-2 taktiği, yani 3-5-2 gibi sistemle çıkabilir. Yani oraya Serdar Aziz'le Zalai'nin yanına Tisserand veya Sadık'ı koyup Caner'le Gök,
Abi Tisserand da sakat ki Lemos oynayacak.
yani Sadık'la Lemos da oynayabilir şu an. Lemos da oynayabilir. Yani şu an yani olabilir. Yani o hani diyoruz ya bir adam hani kim koyacak oraya diye, kimi koyacağız oraya değil de üçüncü stoper olarak ekleyip yeni orta Ozan ama en azından yanlardaki beklerle beraber orta sahayı güçlendirip ileri üçlü bir şekilde kurabilir diye düşünüyorum ama hani bu da bir ihtimal.
Tisserand ha tamam, o olabilir. Aynen.
Okuduğuma
Olabilir. O zaman şöyle Sadık'ı öne çıkaracak. Caner oynayacak. Serdar'ı sağ bek.
yok hayır öyle değil. Şimdi Serdar, Zalai atıyorum işte Lemos üçlü stoper. İşte sağ bek Nazım, sol bek Caner, önlerine Mert Hakan'la Ozan, ileride işte Samatta, Valencia atıyorum.
Abi şöyle hani açığa çıkarken hani sağ tarafa Serdar kayıyor diye söyledim ben sağ bek derken hani.
Ya tabii üçlü stoper de sağ tarafa Serdar aynen.
Ha, sağ tarafa Serdar.
Ya İbrahim abi maçtan önce videodan önce size bir kadro attım. O kadro çok uzak bir kadro değil bence ya.
Ya
O kadro aslında benim sana dediğim kadronun 4-4-2 halisi. Hani
Böyle o yani defans dörtlü şeyler belli zaten. Caner, Sangare tarafı belli. Ozan Sosa, solda Osayi, sağda Valencia, ileride de Thiam Samatta.
kardeşim inşallah ya.
işte ben de o forveti,
Bak bir şey, inşallah canım ya ne diyeyim yani inşallah.
o çift forvetli takımı değil de ben de diyorum ki 4-4-1-1. Hani oradaki iki forvet değil de hani atıyorum Samat Valencia, atıyorum Somai diyorum Osayi.
Önlü arkalı, önlü arkalı oynarlar. Bence şöyle olabilir abi.
Böyle bir taktik olabilir.
Bence şöyle Samatta yedek, Thiam forvet, Osayi ortada, sağ tarafta kanatta Ferdi ya da Sinan.
Yok, olmaz.
Ben size direkt
Bilmiyorum.
Şu an sakatlıktan çıktı, hazır değiller.
kadroyu
Tam olarak hazır değiller.
abiler ben size direkt kadroyu söyleyeyim mi? Ortada Ozan'la Sosa oynar.
O zaten tamam yani.
Sosa oynarsa zaten kadro belli.
Abi kesin oynar. Sosa geçen hafta 11 başlayacaktı. Zehirlendi, o yüzden çıkaramadı. Sosa'nın bir şeyi yok yani. Bir eksikliği yok yani.
Vallahi inşallah öyledir. Ben öyle duymadım ama inşallah öyledir.
Forvet arkasında Mert Hakan oynar. Osayi solda, sağda Valencia, önde de Thiam oynar muhtemelen.
O zaman Fenerbahçe'yi toparlayalım.
Valla
Galatasaray tarafına geçelim biraz da. Çok da Fenerbahçe'yi uzatmayalım bence.
aynen.
Muslera'nın dönüşü Galatasaray'ı fark etti zaten direkt.
Bu arada Galatasaray'ın kadrosu inanılmaz, çok merak ediyorum.
Bence direkt başladı. Ki
Abi Galatasaray'ın kadrosunu hepimiz merak ediyoruz. Sağda Boeing 757 var.
7 yıl oynayacak mı? Kesin. Kesin mi?
Sağda Boeing var. Abi sağda Boeing var diyorum ya sana.
Kesin mi diyorum ama ben tam.
Evet. Öyle gözüküyor. Sağda
O zaman Donk, Marcao, Saracchi diyoruz dörtlüye.
aynen. 7 ile başlıyoruz.
Etebo oynayacak mı?
Valla o çok şey bir soru işareti. Hani Fatih Terim biliyorsun enteresan bir şekilde bazen böyle şey yapabiliyor. Ama Başakşehir maçında Etebo mesela çok sıkıntı oldu. Yani ben şunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bence Galatasaray orta sahasını Gustavo'nun varlığı ya da yokluğu üzerinden kurabilir.
Gustavo yok ya.
Şöyle
Değil mi abi? Ben maç saatine kadar inanmıyorum size. <laughs>
Yok yok, Gustavo yok.
olabilir çünkü Etebo tamam direnç gösteriyor olsa da 8 numara oynuyor Etebo. Yani topla çıkamıyoruz Etebo'yla. Çok yavaş kalıyoruz. Yani bayağı
Peki oynamazsa Taylan'ın yanında kim oynar?
Taylan'ın yanında Belhanda oynayabilir. Abi şöyle bir şey var benim kafamdaki senaryoda.
Belhanda'nın da şöyle bir istatistiki var. Hiçbir Fenerbahçe maçını kaybetmemiş.
Aynen. Adamın kaybetme öyle bir şey yok. Bence Taylan, Belhanda, Emre Kılınç orta saha üçlüsü olacak. Onyekuru Arda kanatlarda. Babel önde başlayacak. Herkes Muhammed'i önde başlar.
Babel önde başlayacak.
Evet, Babel'le başlayacak.
Bence de baba.
Çünkü bir istikrarı var bir şekilde Babel'in. Muhammed'le başlamayacak. Muhammed zaten hem fiziksel olarak hazır değil. Hem de derbinin atmosferi olsun. Yani atmosfer derken stresi osu busu.
Feghouli ne durumda?
Abi Feghouli idman maç günü belli olacak. Yani son cuma günü.
Feghouli bence kesin maçta 18'de olacak ve bence girecek.
Abi bizim iki tane merak ettiğimiz oyuncu var. Birisi Feghouli, birisi Gedson. Biliyorsun.
Hayır abi. Önce Gustavo sizin merak ettiğiniz.
Ya kendi içimizden bahsediyoruz. Gustavo tabii ki merak ediyoruz var mı yok mu da abi.
Bu arada sabahtan akşama kadar Gustavo'yu soruyor İbrahim abi. Var mı bir haber? Var mı?
Öyle öyle. Ya şöyle, Gustavo'yu sorması kadar normal bir şey yok.
Abi tamam merak etmiyorum.
Çünkü şu an bel kemiği yani takımın, ama ben diyorum ki bu derbi her şeye açık bir durum.
Abi niye sormuyor ki yani?
Ben tabii ki olmasını isterim ama yani sen Fenerbahçe'sin ve bunun üzerinden çıkman lazım yani. Bir şekilde söz.
Ben derbi için şöyle bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe bu maçta yenilmezse eğer, yenilmezse söylüyorum. Benim gözümde şampiyonluk iddiası olan takımlardan birisidir. Bak net söylüyorum.
Ya bunu söyleyemezsin. Şu an lider bir takım.
Abi bunu
Bunu söyleyemez.
Abi
videoda söylemesi harika oldu.
Bunu söyleyemez.
videoda söylüyorum. Abi videoda söylüyorum. Ben sana söylüyorum. Fenerbahçe yenilmezse eğer, berabere kalsa dahi söylüyorum Fenerbahçe.
Ya son 21 yılda bir defa kazandığın deplasmanda ya bunu söyleyemezsin abi. Yenilmezse diyemezsin. Çünkü hani istatistik olarak da bir gerçek var. Zaman
İstatistik üzerinden
Yalnız Emre şöyle bir şey var.
ortada.
konuşmuyorum.
Emre şöyle bir şey var. Çok İbrahim abi lafını bölüyorum. Emre şimdi öyle demesi çok normal. Geçen sene Galatasaray'ın orada ya bir gün kazanabileceğini idrak ettiler. O yüzden yani hak veriyorum İbrahim.
Ya bu arada ben kazanmasında değilim. Tabii ki kazan. Bak ben artık Kadıköy galibiyetini hiçbir zaman ben savunan değilim.
Abi anlatamıyorum galiba.
30 yıl kazanalım. Fark etmez benim için.
Bir şey söyleyeceğim. Benim buradaki çıkış noktam kesin o bu falan filan değil. Benim buradaki çıkış noktam başka. Hani altını doldurmama izin vermediniz ki. Şimdi ben şunun üzerinden konuşuyorum. Fenerbahçe yarın cumartesi günü çok önemli bir maça çıkıyor. Hem adam olarak eksik hem de moral olarak çok iyi değil. Yani medyanın üzerine çöktüğü Hatay maçından sonra bir derbi maçı var.
işte kılıçlarını çeken bir medya mensubu bekliyor.
Ya bu dediğin doğru ama Fenerbahçe şu an
Fenerbahçe, şunu söylüyorum. Fenerbahçe Galatasaray maçına yenilirse eğer içeride Hatay maçından sonra yenilirse zaten normal bir şeyle yenilmeyecek. Bak onu söylüyorum. Hani altını doldurmaya çalıştığım şey o. Hani Fenerbahçe Galatasaray yenildiğinde maç 1-0 Galatasaray geldi bir tane attı kazandı bir maç olmayacak. Muhtemelen 1-0 bitse bile böyle bir oyun üstünlüğünü ele aldı. Gitti atamadı, Altay'ın kurtardığı böyle bir maçla yenilecek eğer yenerse Galatasaray. Dolayısıyla Hatay maçından sonra böyle bir baskıyı da Fenerbahçe üzerine bir daha binecek ve Fenerbahçe önündeki zor fikstüre müthiş bir şeyle girecek. Hani moral kötülükle gireceği için söylemeye çalıştığım şey bu.
psikolojik kötülük olabilir, evet.
O yüzden söylüyorum. Bunu yönetemeyebilir. Başakşehir maçından önceki o 3 haftayı yaşayabilir Fenerbahçe.
Ya bu dediklerine katılmakla beraber ya Fenerbahçe'nin ben bu maçı artık şey gözüyle baktığını düşünüyorum.
Galatasaray maçı
Bu maçı bir şekilde kazanacak. Yani şöyle bence farkındalar. Yani bu maçı biz kazanırsak gerisi gelecek gözüyle baktıkları için ben, çünkü yani dediğin çok doğru ama Fenerbahçe bu maça tam tersi gözle baktığı için yani kazanmak için hani yani belki 90 dakika Hatay maçı gibi oynamayacak.
söylüyorum. Tabii.
Belki 20 dakika sadece maçını oynayacak. Bu maçı kazanırsa hani ben hep işte zaman Fenerbahçe'nin oyunu beğenmiyorum ya. Bu maçı bir şekilde kazanırsa gerisini getireceğini düşünecek yani. O yüzden öyle.
Ama şunu söyleyeyim.
Kazanırsa 6 puan yapıyor abi farkı.
Abi sana şunu söyleyeyim. Fenerbahçe eğer Alanya maçındaki gibi topu verirse, Hatay maçındaki gibi topu verirse başına büyük iş alır. Ben sana söyleyeyim.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Galatasaray topu verse de Galatasaray bu kadar topu almaz. Hiçbir takım yani akıllılık yapar yani.
Ha, yani Galatasaray çünkü
Yani Fatih Terim de verir. Bu sefer şu var. Çünkü Galatasaray'da Onyekuru faktörü var. O tarafta da Nazım oynuyor. Tamam Nazım istikrarlı, dinç bir oyuncu. Ama her zaman bir soru işareti var Nazım'la ne yapacağıyla ilgili.
Bence de.
Yani bir durdurur Onyekuru'yu işte gücüyle, fiziğiyle, hızıyla. Çünkü gerçekten bence ligin hızlı sağ beklerinden biri şu an ligde.
Onyekuru'ya özel bir önlem alınır diye tahmin ediyorum ben. Yani bunu
Onyekuru bence Serdar Aziz üzerinden bir savaş yaşanacak Serdar Aziz Onyekuru arasında. Ben size söyleyeyim.
valla bir şeyler olacak ama benim buradaki tezim hani bu olamazdaki tezim arkadan gelecek fikstürle beraber bu psikolojik buhranı devam ettiremeyeceği için bunu söylüyorum.
kırmızıyı görür artık bu maçta Serdar Ali.
Yoksa yenildi.
İbrahim abi.
Ya şu an herkes arkasını değil de şu an herkes bu maçı düşünüyor. Mecburen sonrasını düşünemiyor kimse.
Beraberliğe okey misin abi?
Ben okey değilim beraberliği. Bana yaramaz. Benim yenmem lazım Fatih. Hatta şöyle başka bir şey söyleyeyim size. Galatasaray yenerse evinde Gençler Birliği de Beşiktaş'ta Gençler Birliği oynayacak içeride. Beşiktaş'ta yendiğinde 3 takımda 48 oluyor. Trabzon mükemmel geliyor. Trabzon maçı aldığında bu hafta 6 puan fark oluyor Trabzon. Hani öldü bitti diyen Trabzonspor'un
Trabzon 6 puan.
2 hafta sonra Fener Trabzon maçı var.
6 puan fark oluyor ve 2 hafta sonra Trabzon Fenerbahçe maçı var. Hani Durumlar bu kadar.
Tabii Trabzon'un kazandığı senaryoyu sayıyoruz Fatih.
Tabii yani Trabzon kazandı, Beşiktaş kazandı falan. Fener'in kaybettiği ve diğer üçünün kazandığı senaryodan bahsediyoruz.
Aynen.
Hani inanılmaz bir noktaya geliyor matematik olarak. O yüzden söylüyorum. Bir de Gustavo'nun 3 hafta oynamadığını düşünsene Emre. Yani bu senaryoda Gustavo...
Ya Gustavo'nun gerçekten olmaması büyük problem. Gustavo ile Pelkas'ın aynı anda olmaması çok daha büyük bir problem. Yani sadece Gustavo'nun değil. Pelkas şu an ligin en formlu oyuncusu. Hani gerçekten genel anlamda söylüyorum. Hani tam Beşiktaş çok formda, Aboubakar çok formda ama ofansif orta saha açısından bence çok formda Pelkas. Ligin bence en iyi oyunu oynuyor şu an ofansif orta sahada. Golüyle, asistiyle.
Şöyle yapalım. Çok fazla gelmeden skor tahmini alalım abi. Ne diyorsunuz?
Hani toparlayıp bence de bitirelim.
Bir skor tahmini alalım.
İbrahim abi <laughs> ilk senden istiyorum abi. Hatta ben söyleyeyim. Ben 2-0 kazanacağımızı düşünüyorum.
Peki. Emre sen?
Ya ben açıkçası maçtan bir saat önce sizinle paylaşmayı düşünüyordum ama bilmiyorum yani. Gerçekten söylesem mi söylemesem bilmiyorum gerçekten.
Evet, ben çok merak ettim şu an ya.
Peki tamam. Yani
Ben maçtan bir saat önce ya şöyle burada paylaşacağım fikir aslı fikrim olmayabilir yani.
Emre'nin totemleri var çünkü böyle şey. O yüzden söylüyorum. Söylemeye de
O yüzden ben bu şeyi atlayayım, sana atayım abi topu, sonra videoyu kapat.
onun totemleri var. Benim bu maçtan açıkçası beklentim biraz farklı. İki farklı skor bekliyorum ben bu maçtan. Hani ikisinden birisi olabilir diye tahmin ediyorum. 3-1 ya da 4-1 alırız diye düşünüyorum.
Nasip. İnşallah. Ne diyeyim? <laughs> Yani inşallah şey şu.
Amin. Amin, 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 amin.
Hani inşallah dediğim şu. Yanlış bir cümle kullandım.
Bitti o. Hayır, o konu kapandı. İnşallah dedin, amin dedim. Tamam o.
Hani o derece inşallah ağzına o derece yani şöyle diyeyim, 4-1 yani Galatasaray sonra ne zaman Fener Allah aşkına yapma.
<laughs> Yani fark et. Ya amin dedim bir kere. Sen de inşallah dedim. Ben de amin dedim. İnsanlar da burada
Yok ne diyeyim, içinden öyle bir şey geçmiş ki hani inşallah ne, o yüzden dedim yani ne diyeyim. Öyle bir söyledim ki.
Allah kabul etsin. Tamam, sağ olasın kardeşim.
Ya buna inanıyor olmanı inşallah diyeyim dedim yani ne diyeyim.
Tamam, eksik olma, amin dedim inşallah. Bu Perşembe geçsin.
Ay, orada inşallah derken daha pozitif düşün inşallah abi demek istiyorum. <laughs> Yani.
Vallahi kardeşim 3-1 4-1 yeter bize. Bizim derdimiz bu.
Yeterli tabii canım. Niye yeterli olmaz?
Tabii yeter abi. <laughs> Yani.
Abi toparlayalım videoyu.
Ve bu ya bu kadar.
Transfer videosuna geçelim. Yani, pardon, Beşiktaş Trabzon'un videoları da olacak.
Vallahi derbiden sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen, herkese iyi günler.
Şunu söyleyeyim abi. İnşallah böyle hakemin maçın önüne geçmeyeceği şekilde.
Ya evet.
Tabii tabii inşallah ama imkanı yok.
İmkanı yok ama inşallah dediğin çıkar Fatih yani.
İnşallah.
İmkanı yok ama yani.
Aynen.
İnşallah.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Teşekkürler herkese, iyi akşamlar.